Bir bu eksikti.
Anam. Niye geldi ki şimdi bu?
Kim getirdi lan bunu? Senin ne işin var kızım burada?
Dur, dur, dur.
Ha?
Dur oğlum.
Ne işin var?
Şahin sen dur bari.
Ya bir bırak, bırak ya.
Bir anlayalım hele.
Ya neyini anlayacağız ya, neyini anlayacağız?
Dur oğlum.
Lan babam bunun yüzünden ölmedi mi?
Dur lan dur, edebinle dur, canımı sıkma benim.
Sıkarsan ne olur amcaoğlu? Ha? He? Sıkarsan ne olur? Bana bunu mu savunuyorsunuz?
Dur lan.
Ya senin var ya, senin var ya.
Bırak. Lan yetişin lan.
Doğan!
Kimse yok mu lan? Yetişin lan, kimse yok mu?
Doğan!
Arap gücü.
Ya lan ne işin var burada?
Ulan Allah aşkına. Tamam oğlum.
Abi sakin.
Ya oğlum. Kim getirdi oğlum bunu buraya? Ha? Kim getirdi lan bunu buraya?
Ben getirdim kardeş.
Nasıl soktunuz içeri?
Ben getirdim kardeş. Fatoş'u bıraktım, Sibel'i aldım geldim. Ramo abim istedi.
Ne? Ramo. Ramo istedi öyle mi? Ulan ben senin...
Lan Doğan dur diyorum lan.
Ya oğlum.
Abi.
Ya bırak, bırak, bırak lan. Allah rızası için lan.
İkiniz de geri çekilin haydi. Uzak durun kızdan.
Sen hayırdır hala? He? Ne yapacaksın? Bizi mi vuracaksın bunun için?
Asıl sen ne yapacaksın Doğan'a? Utanmıyor musunuz tek başına bir insana saldırmaya?
Hala.
Kes sesini. Hadi şimdi sözümü çiğneyin de göreyim bakayım. Ayıp be ayıp. Bu kadar mı döndü gözünüz ha? Yazık.
Asıl yazık babama babama. Bu yüzünden toprağın altında benim babam.
Bana bak, ağzını topla. Yaşına başına bakmam, çarparım seni ha.
Ettiği lafa bak. Karşında kim var senin ha?
Abim size böyle bir terbiye verdi. Yazık. Gel sen benimle.
Götür şunu. Tamam hadi dağılın bak. Tamam sakin ol oğlum. Hadi Doğan. Oturun.
Sen burada bekle.
Bir dakika, bir dakika. Sen niye geldin ki buraya?
Sana ne?
Nasıl bana ne? Kim var yukarıda? Arkadaşı kim? Kadın mı erkek mi?
Seni ne ilgilendirir ya, kadın mı erkek mi? Ne karışıyorsun, sana ne?
Karışmak için değil. Kimdir necidir bilmem lazım. Ya sana bir zarar verirse? Sibel! Nerede o?
Ne?
He? He? Nerede?
Ne diyorsun ya?
He, kimse yok yani öyle mi?
Gördüğün gibi yok kimse.
Sen demedin mi bana? Arkadaşım yukarıda demedin mi?
Öylesine dedim. Kimsenin geldiği yok. Yalnız kalmak istedim sadece.
Nasıl öylesine?
Öylesine.
İyi. Kusura bakma ya. Ben de dün pek uyumadım. Yani uyuyamadım. Aklım demek ki benimle oyun oynuyor. Ben buradan birisi bakıyor sandım ya.
Başka bahane bulamadın değil mi yanıma gelmek için?
Ne yapalım? Vazifemiz. Hadi ben aşağıda bekliyorum.
Aptal değilim ben. Gayet farkındayım her şeyin. Gözlerinde görüyorum çünkü. Bana nasıl baktığını biliyorum. Beni öptüğünde ne hissettiğimi de çok iyi biliyorum. Hepsi gerçekti. Bilmediğim tek bir şey var. Benden neden vazgeçtin? Üstelik bir anda.
Öyle olması gerekti.
Ama neden? Neden? Biri mi görmüş bizi? Seni tehdit mi ettiler? Söyle bana, ben de bileyim, anlamıyorum.
Neco? Ne oluyor lan burada?
Şş, tamam. Sakin.
Allah'ın manyağını benim başımdan alın. Hareketlere bak. Hem kendi geliyor hem artistlik yapıyor.
Kes lan sesini. İstemiyorum dedim. Yapma dedim, zorla üzerime geldi.
Allah belanı ver. Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun lan sen? Ya ne kadar utandıracaksın oğlum ailemizi. Yaptıkların yetmedi mi? Lan istemiyorum diyorsa istemiyordur. Allah belanı. Adın ne senin?
Çağla.
Çağla, benim de adım Sibel. Kardeşim için çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Şimdi şu silahı bırak. Konuşalım sonra seni evine bırakalım güzelim hadi. Lütfen. Hadi bırak şu silahı. Hadi Çağla. Teşekkür ederim.
Sen ne bakıyorsun ya bana hala öyle? Sorsana bu silah nereden geldi diye. Kız bana resmen sıkmaya gelmiş buraya. Nasıl olsa Kırtaşların kızı.
Kes. Kes artık. Kes! Kes, benim asabımı bozma yeter. Yeter yaptıkların artık. Yeter. Ramo. Çağla'yı evine bırakır mısın? Çok özür dilerim Çağla. Özür dilerim.
Demek Kırtaşların kızısın. Yılmaz Kırtaş öyle mi?
Babamın bu konudan haberi olmasın lütfen.
Doğru mu peki?
Hayır, alakası yok. Hoşlanmıştım. Ama pisliğin teki çıktı.
Öyledir. Babanla beni tanıştırır mısın? Korkma, ona yardımcı olacağım. Çünkü yakında baban ölecek.
Nasıl? Nereden biliyorsunuz bunu?
Çünkü emri bana verdiler. Onu öldürmem için.
Yılmaz Kırtaç, İhsan Yalınsu, Alpay Altay, Bekir Okanay ve Süleyman Canözlü. İşte Adana Komisyonu.
Ne oluyor kardeş? Bunlar niye koydun masaya?
Görelim istedim abi. Tek tek yüzlerine bakalım. Az kaldı. Yakında hepsine saldıracağız.
Komisyona mı saldıracağız?
Vakit geldi halam. Hepsini öldürüp Adana'yı ele geçireceğiz.
Hadi lan! Nasıl yani? Hepsine birden mi saldıracağız? Vay arkadaş!
Yalnız bunu kimse bilmeyecek. Bu odanın dışında hiç kimse.
Eyvallah da kardeş. Nasıl olacak bu? Yani plan ne oğlum? Başarabilecek miyiz? Neticesinde bu adamlar güçlü adamlar.
En kralına bir kurşun yeter abi. Yeter ki sende o kurşunu sıkacak cesaret olsun.
Ulan senin Allah'ına kurban lan. Boz, sen bunu daha önce biliyor muydun?
Vallahi bu kadarını ben de bilmiyordum abim. Ama Ramo kardeşim harbi gözünü karartmış.
Karartmış. Öyle bir karartmış ki gerçeği görmüyor. Ne bu acele? İstanbul ne diyecek? Tam Yavuz'la şimdi arayı düzeltmişken her şeyi mahvedeceksin.
Yavuz'la konuştum. Asıl hedefimin Cihangir olduğunu öğrenmiş.
Eyvahlar olsun.
İstanbul'a gitti. Nasıl dönecek bilmiyorum. O yüzden elimizi çabuk tutmamız gerekiyor.
Peki o zaman Fatoş'u niye gönderdiniz kardeş? Bacım onların elindeyken saldırırsak ona kıyarlar.
Şüphelenmesinler diye abi. Merak etme, ben Fatoş'la konuştum. Ona silah da verdim. Ben gelene kadar elin tetikte kalsın dedim.
Hay ağzını öpem, iyi demişsin lan. Vallahi bu akşam en sonunda bir rahat uyku çekeceğim ha.
Sen burada mıydın ya? Neco çekil. Neco. Hadi uğraşma benimle, çekil.
Elimde değil ki Fatoş. Bana ne yaptın bilmiyorum. Ama ben senin yanında bambaşka bir adam gibi hissediyorum kendimi. Kokunu içime çekmek istiyorum. Sana dokunmak istiyorum. Sen de bana dokun istiyorum.
Bence sen belanı istiyorsun.
Tamam işte. Benim belam sensin. Başımın tatlı, küçük belası.
Bu nereye kadar böyle sürecek Fatoş? Yani bugün ise yarın. Yarın ise bir gün mutlaka beraber olmayacak mıyız? Yani biz resmen evliyiz. Yarın öbür gün bunlar tutturacaklar çocuk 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 diye. O zaman ne yapacağız? Öyle değil mi? Bence bunu bir düşün.
Bir halt ettin. Görüyor musun bak. Hadise nerelere geldi. Pavyonlara kadar düştün.
Ne yapalım kardeş? Zarlar böyle atılmış demek.
Şansına laf etme. Bak. Hala yaşıyorsun. Üstelik Yavuz bile ölmeni istemişken.
Keşke hemen işimi bitirselerdi. O zaman en azından kuyruğu dik tutardık değil mi?
Üzülme bu kadar. Geldim işte. Acılarına son vereceğim. Dön lan. Çök yere.
Ne oldu kardeş?
Bekle.
Hemen geliyorum. Ne yapıyorsun sen Ramo? Pavyonda ne işin var?
Bu sizin kararınız değil miydi zaten? Süleyman gereğini yapmamış.
Haberim var. Bunun benimle bir ilgisi yok. Süleyman Cihangir Bey'i aramış. Özel olarak bağışlanmasını istemiş.
Cihangir Bey de kabul etmiş, öyle mi?
Öyle. Öfkene hakim ol Ramo. Halefe dokunursan işler değişir. Her şey değişir.
Bu Halef yine dört ayağın üstüne düştü değil mi kardeş?
Süleyman araya girmiş. Cihangir'e ricacı olmuş. Bağışlanmasını istemiş.
Ulan ne kıymetliymiş.
Süleyman'ın bu Halef'le bir karın ağrısı var ya. Dur bakalım, kokusu çıkar yakında.
Buyurun şöyle.
Hoş geldin Ramo.
Hoş bulduk.
Hayırdır, niye buluşmak istedin?
Bir mevzu var. Konuşalım istedim. Malum son olaylar biraz can sıkıcı.
Öyle. Arkadaş?
Boz.
Boz sensin demek delikanlı. Hoş geldin.
Eyvallah.
Ben de seni arayacaktım. Alpay sevkiyatı patlatacak gibi. Uyanık ol.
Benim de onun için planlarım var.
Hayırdır inşallah.
Zamanında hayatını kurtarmıştım. Sadece senin değil. Tüm ailenin. Sen de borcunu ödemek istedin. Ben de borcun yok. Ama belki bir gün bir iyilik isterim demiştim ya.
O gün geldi mi?
Geldi.
Çek ulan elini kolunu çek.
Ne bağırıyorsun be? Bir şey yok.
Nasıl yok lan? Ne yok? Ya defol git çık şuradan ya, beni rahat bırak ya.
Ya bir şey yok tamam. Bağırıp durma. Ben konuşmaya geldim sadece. Bir de baktım uyuyorsun. Bir izleyeyim dedim seni.
Niye?
Hı.
Niye istiyorsun sen beni? Ha? Ne yapacaksın? Ne konuşacaksın? Neco sen benden ne istiyorsun?
Seni. Seni istiyorum Fatoş.
Sakın. Neco sakın. Seni yatağa gömerim. Sakın.
Tamam. Da sen o silahı nereden?
Neco. Sıkarım.
Sık. Sık. İstediğin buysa sık öldür beni. Hadi. Yapamazsın. Yapamazsın. Hadi. Yapamazsın çünkü sen de bana karşı bir şeyler hissediyorsun değil mi?
İğreniyorum lan senden. Tiksiniyorum oğlum. Nefret ediyorum. Sana hissettiğim bu.
Vallahi aynı şeyleri ben de hissediyorum. Diyorum ki bu Ramo'nun kız kardeşi, bu kızı döv, bu kıza söv ama
İşte bir tarafımda tutuyor beni böyle.
Neco. Defol. Defol git odadan. Hadi.
Tamam hadi bırak hadi.
Ne?
Neco. Neco. Neco.
Ne yaptın sen?
Sen ne yaptın yılan? Buradayım yavrum. Yakalayın şunu, oğlumu vurdu.
Sakın. Onu da vururum. Geçin şöyle. Geç. Geç, geç, geç. Geç şöyle. Neco. Onu da vururum. Neslihan sakın. Sakın.